Hayırlı geceler diliyorum. Suriye gündemimiz. Gündemimiz olduğu için ben de Suriye üzerine bir yorum yapayım istedim. Yakın zamana kadar Türkiye'de politikanın özellikle en önemli gündem maddelerinden birisi Suriyelilerin memleketlerine dönmeleriydi. Yaklaşık dört milyon Suriyelinin Türkiye'ye göçmüş olması, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Zafer Partisi'nin gündemini oluşturuyordu. Yaptıkları her konuşmada Suriyelileri Suriye'ye göndereceklerini söylüyorlardı. Şimdi çok enteresan gelişmeler oldu. Bir de baktık ki Suriye Milli Ordusu önce Halep'i, sonra Hama'yı, Humus'u ve özellik ve özellikle Şam'ı teslim aldı. on iki günde teslim aldılar. Müthiş bir başarı elde ettiler. Ya Rabbim, Türkiye'de bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nde, öteki taraftan Zafer Partisi'nde ve öteki taraftan DEM'de bir telaş, bir telaş sormayın gitsin. Herkes neler söylüyor, neler söylüyor. Aman Ya Rabbi. Halep kalesine bayrak asıldı. Demliler ayağa kalktı. Siz bu bayrağı nasıl asarsınız diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı konuşma yaptı. Yani gidip Halep'i mi almak lazımdı dedi. Yani anlamak mümkün değil. Ve ters göç başladı. Millet memleketini özlemiş. Evini, barkını, iş yerini. Hemen geri dönüşler başladı. Geri dönüşler başlayınca bu sefer anlaşılmaz bir şekilde muhalefette bir telaş. Ya arkadaş, siz değil miydiniz düne kadar Suriyeliler memleketine dönsün diye? E dönüyorlar işte. Bundan dolayı teşekkür edin. Tabii bunlar, bunlar bir taraftan yaşanırken Suriye'de çok enteresan gerçekleri gördük. Özellikle hapishanelerdeki yapılan zulüm, işkence gözler önüne serildi. Ya Rabbim, YouTube'da olsun ve özellikle Twitter'da olsun müthiş görüntüler ortaya çıktı. İsrail aratıyor. Çok alçakça görüntüler çıktı. Hastanede insanları presliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Hastanede insanları presliyorlar. Kanlarını akıtıyorlar. Diğerini paket yapıp atıyorlar. Olacak şey değil. Vicdan, vicdan bunu kabul etmesi mümkün değil. Kadınların devamlı olarak tecavüze uğradı.
Orada kimden olduğu belli olmayan çocukların doğrulduğu, çocukların dört sene, beş sene güneş yüzü görmedikleri, neyin neyi olduğunu bilmedikleri ortaya çıktı. Bu ne zulümdür ya Rabbi. Bu ne zulümdür ya Rabbi. İnsanların pek çoğu akıllarını yitirmiş. Böylesine bir zulüm. Esed'in tam bir zalim olduğu ortaya çıktı. Ama hala Türkiye'de Esed'i savunanlar var. Bilhassa Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde savunanlar var. Bu ne aymazlıktır ya Rabbi. Ne aymazlıktır. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'na özellikle teşekkür ediyoruz. Hem Suriyelileri kurtardı, hem yaralanan vicdanları tamir etti. Allah kendisinden razı olsun. Ve inşallah Suriye'de yakın zamanda imar başlar ve Suriyelilerin tamamına yakını memleketine döner ve bu suretle hiç olmazsa herkes de istediğine kavuşmuş olur. Bunu arzu ediyoruz, bunu bekliyoruz. Ben tekrar ediyorum. Özellikle bu hadiseden dolayı üzülen muhalefete sesleniyorum. Üzülmeyin arkadaş, sevinin. Yani burada üzülen P K K bırakın üzülsün. Burada üzülen Amerika bırakın üzülsün. Burada üzülen Esed rejimi bırakın üzülsün. Sevinelim. Ve özellikle Suriye'deki gelişmeleri dikkatle izleyelim. Mazlumların yanında yer alalım. Ve inşallah özellikle Suriye'de e, Sayın Devlet Bahçeli'nin söylediği güzel bir söz var. seksen iki Kerkük, seksen üç Musul. İnşallah bu da gerçekleşsin. Niye olmasın? O günleri de görmek mümkün. Musul'la Halep bizde olsa Türkiye'nin ekonomik problemi mi kalır? Ve burası bizim hakkımız. İnönü buraları başkasına peşkeş çekmiş. Tekrar almak ve tekrar bize bağlamak ne kadar güzel bir olay olur. İnşallah bunu da göreceğiz. Suriye'ye hayırlı olsun. Türkiye'ye hayırlı olsun.